Geldim ama bu yarışmada bilmiyorum, benim yerim yok gibi.
Ay niye öyle
Aa,
Gerçekten ben öyle düşünüyorum valla.
diyorsun? Hayır ya.
Bilgehan saçma sapan konuşma ya.
Yemin olsun size ben figüran oyuncu gibiyim burada. Öyle hissediyorum.
Tövbe yarabbim.
Ay hayır ya.
Ben bilmiyorum, ben bilmiyorum.
Sen niye böyle hissediyorsun?
Vallahi bilmiyorum. Hiç aidiyet duygum hiç yok burada.
E ben ne diyeyim ya?
Hiç.
Ben gittikten sonra millet demiş ki işte
Yemin olsun yani. Bak ilk defa
Yavrum
bireysel
söylüyorum, ciddi ciddi.
bizden kaynaklı bir şey mi?
yarışmış bilmem ne demiş arkamdan.
Asla yok yok, ben bilmiyorum.
Te!
Bir şeyim burada.
Yok siz onu korudunuz, yok bunu korudunuz diye.
Ama bak meç hiç meçleşmedi diye duyguyu hissediyor.
<clears throat> E ben de olmadım.
Ayşenur da olmadı. Hiç tanıma yoluna girmedi bu.
Gayet de mutluyum. Tak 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 gittim.
Kanka sen hiç girmedin değil mi?
Girmedim.
Bak.
Girdim mi? Yok. Şuradan yemeğe çıktım, girmedim.
Şunları. <laughs>
Yani Burak'la yani pardon özür dilerim yani. Şeyle Burak Bey'le.
Şunları.
<clears throat> O anlamda söylemedim. <clears throat> Başka kim vardı?
İlk zamanlar Sedat'la da yemeğe çıktım.
Yavrucuğum yemek yemeye gittim ama yani.
Sadece yemek var. Ötesi yok.
Yemeğe. Yemek yemeye.
Ya tamam işte yemek yani ne var? Arkadaşlarına yemek yemeye çıkmıyor musun?
Hayır.
Tabii tabii doğru.
<laughs> Yani ne desin? <laughs> Kankam.
Sen ne diyorsan o.
Yani arkadaşlar yemek yemeye çıktı.
<laughs> Öyle hissetme.
Cansın.
Evet. O zaman ben de diyeyim 119 birimi tak kendi. Millet orada aşk yaşadı.
Yavrum bak ben de kaç zamandır yalnızım. Zor bak ilk başlarda gerçekten zor. Ama sonra alışıyorsun yani.
Bu ev seni her şeye alıştırıyor.
Öyle.
Ama dışarıda işte seni bazı şeyler alıştırmıyor, alıştıramıyor. Anladın mı? Bu evde.
Dışarıda ne oluyor Erhan bilir.
Gidene mi zor, kalana mı zor?
Sevene zor.
Hayır, çok güzel bir soru. Gidene mi gelene mi sor? Neydi kız lafın ismi?
Bence ikisine de zor ya.
Evet.
Kalan mı gitmiş sayılıyor, giden mi kalmış sayılıyor?
Bir dakika.
Yani ben suyumu alıp da geliyorum çünkü çok ağır bir şey.
Ben de çok susadım Ayşe.
Eyvah.
Aşkım ben sana getiririm, ayıp edeceğim. Su içmek isteyen var mı?
Ama ben pet bardakta içerim.
Sağ olasın Ayşenur, teşekkürler.
Tamam.
Ben cam bardakta kupada içmem.
Su içmek ister misin? Enişte sen?
Cansın, sağ olasın.
Tamam.
Ne dedin Erhan?
Kalan mı gitmiş sayılıyor,
Kalan mı gitmiş sayılıyor, giden mi?
kalmış sayılır.
Kalbe sormak gerekiyor bence bunu. Kalp doluysa iki türlü de zor. Çıkmıyor ya.
Ver.
Sen ne yapmayı planlıyorsun Erhan?
Hayatımda ilk defa carpe diem diyorum. Normalde hep planlıyımdır.
Anı yaşa ha.
Yani hep, hep programlı olmuşumdur ama artık değilim.
Ne zamandır plansız takılıyorsun?
Uzun yıllar.
Plansız dedim.
Yıl gibi mi geldi?
Orada bir kere kullanmıştım bu cümleyi. Belki hatırlarsın.
Hatırlıyorum. Şurada. Kelepçe günü.
Ya bir şey söyleyeceğim. Siz ne yaptınız sanıyorsunuz?
Sohbet ediyoruz sanki.
Eryar ikilisi.
Eryar mı?
Yani Erhan Yaren demekten iyidir Eryar demek diye düşündüm, daha kısa.
Biz sohbet muhabbet ediyoruz.
Aha.
Teşekkür ederim.
Gözlüklerini de sildi. Ha.
Nasıl ya?
Gözlüğümü sildi adama.
Aslında Bilgehan'ın tişörtü vardı <laughs> ama Erhan.
Dene yaptık.
Kanka o sildi, daha da kötü beter etti.
Yaptım da mundar ettim ben daha böyle.
Ne oluyor yani abla, anlayamadım ben ne olduğunu.
Harbiden daha kötü oldu.
Vallahi yemin ederim normal.
Siz o kadar birbirinizi yıktınız, ettiniz, bir şeyler oldu.
Hafif göndermeli. <laughs>
Şimdi hiç. Öyle konuşuyorsunuz ha.
Ben dedim ya, ben bu evde büyüdüm resmen yani. Büyüdüm. Ben geçen Pregala'da büyük...
Erhan sen?
Ezildim.
Ne?
Ne?
Sana abim yürü be.
Ne dedin?
Ah!
Sen büyüdüm dedin. Sen diye sordu. Ben de ezildim dedim.
Bu evde. Nasıl bir eziliş? Nerelerde mesela? Ama bir şey söylüyorsun, devamını getir. Ezildim ne demek?
Ben sana nasıl büyüdün diye sormadım ama.
Sonuçta bu evde sen benimleydin. Efendim?
Nasıl büyüdün diye ben sana sormadım.
Sormayabilirsin, o senin tercihindi.
Tam işte sen de bana sorma.
Ama ben sana sordum. Sonuçta ben seninle bir şeyler yaşadım, sen de benimle yaşadın. Ezildim dersen bu olmaz yani. Bu kulaktan dolma gibi kullanılmış cümleler çünkü.
Nasıl anlatayım? Gerçi anlatmama gerek yok. Cevabını bildiğin bir soru bence.
Okey, hiç fark etmez. Öyle olsun.
Olsun.
Senin istediğin olsun.
Ay ya, bu alevi ben mi görüyorum bir tek?
Bir alev yok ama. Beni de herkesle alevleştirmeye <laughs> çalışıyorsunuz ya.
<laughs> Hayır. Öyle değil yani. Sanki böyle çözülecek çok şey varmış da ama böyle kelimeleriniz geliyormuş gibi yani. Hani şu oluyormuş gibi. Ne?
Erhan konuşmak istemiyorsa konuşmayabiliriz, sorun değil.
Yani Yaren konuşmak istiyor, sen konuşmak istersen.
Öyle konuşmak değil ya. Normal bu sohbeti de yapmak istemiyorsan yapmayabiliriz.
Yok ya, sohbet ederiz.
Efendim?
Şey yoktu.
Ne dedin Erhan?
Sohbet ederiz tabii ya, niye etmeyelim?
Bitti. Ne oldu?
Yani senin nasıl genel olarak harbiden geçti? Kırmızı Oda'da detaylı konuşamadık. Süreç evde.
Neyin? Vallahi zor geçti ya.
Neden? Ne zorluğu vardı?
Alışmak zordu.
Neye alışmak zordu?
Sonuçta buraya girdiğimde direkt bir ilişkim vardı. İlişkimiz oldu yani. Bu evde nasıl bekar kalınıyor, tanıma yolu ne, nasıl oluyor, bla bla. Bunlara benzer şeyleri.
Atlatmak kolay oldu ama galiba.
Ne yapmak?
Atlatmak.
Atlatmak mı?
Çok sürmedi.
Atlatmak demeyelim de alışıyorsun.
Hiç konuşma.
Cümle.
Dikiş tutturamadım yani ilişki konusunda olmadı.
Evet, onu zaten biliyorum da.
Olmadı yani yapacak bir şeyim yok. Bir şey hissedemedim. Program için de
Şimdi
Bir şey hissedemedim kısmı kimin için?
Mesut ve Mahir'i beğendiğim için Mahir'e bir şey, o anlamda bir şey hissedemedim. Mahir'le çok iyi anlaşıyoruz. Ama karşılıklı olarak hiç böyle o yakınlıkta bir şey hissedemedik yani. Öyle bir şey yoktu. Arkadaş olarak sadece.
Mesut'a hissettin. Onda da
Mesut'u da beğenmiştim. Tam böyle bir şeyler hissetmeye başlar gibi oldu. Sonra bir şeyler çıktı falan. Sonra çok itici gelmeye başladı.
tam dediğim bu işte.
Sonra
Atlatma kısmı hani kolay atlatmış. Hani direkt adapte olabilmiş tekrar evin atmosferine. Bunu demek istedim. Yani çünkü ben kıyas değil, kendimden pay biçerek düşünürsem
ama Erhan sen dışarıda serbestsin ya.
dışarıda olmak
İstediğim kadar dışarıda ben ağlarım, yatarım, kalkarım, müziğimi dinlerim, depresyonuma girerim. Eve kapatırım kendimi, kimseyle konuşmam, görüşmem. Burada o olmuyor işte. İşte sen dedin ya kalana mı gidene mi zor. İşte orada herkesin kendine göre
Peki sizce
sen şimdi onun
zorluğu var.
kalana mı zor gidene mi?
penceresinden anlayamazsın. Çünkü sen bu evden gittin.
Ben sevene zor dedim.
Atıyorum ki tam tersi olmuş olsaydı Yaren de senin pencerende anlamazdı. Ama ikiniz de dışarıda olmuş olsaydınız empati kurarak onu yapabilirdiniz.
Anlamazdım. Ben şey derdim, bak ne çabuk unutmuş da işte falan diye düşünürdüm.
Ben bu soruma cevap istiyorum ama çünkü burada bir kalan bir giden var.
değil mi? Doğru.
O yüzden neyse çok iyi ben.
Öyle düşünürsün ama sana hak veriyorum. Ama diyorum ki benim de yaşadıklarım kendime yani mecburum. Yani
Bir şey biraz.
Bir kalan bir giden vardı ya hani bu hikayede. O yüzden diyecektim kalana mı zor sizce gidene mi?
onu sordu işte. Ben de dedim ki
Ha, konuştunuz mu bunu?
Papağana sormuşlar. Kalana mı zor, gidene mi zor? Papağan da demiş ki kalana mı zor, gidene mi zor?
Anladın mı?
Yani anlamadım. Yani kalan için kalana zor, giden için gidene mi zor?
Bence
Ha.